7 çocuk babası kuma istedi, kabul etmedi, canından oldu. Diyarbakır'da 4 Şubat'ta 7 çocuk babası kuzeni tarafından kurşuna dizilen Emine Karakaş canından oldu. Annesi o caninin yakalanması için çağrıda bulundu. Olay, Bismil ilçesine bağlı Selamet Mahallesi'nde 7 çocuk babası ve evli olan Aslan Karakaş'ın 12 yıl önce vefat eden amcasının kızı Emine'ye aşık olarak kuma almak istedi. 4 Şubat'ta Bismil ilçesine bağlı Kırsal Selamet Mahallesi'nde yaşanan olayda evli ve 7 çocuk babası Aslan Karakaş amcasının kızı Emine'yi kuma almak istedi. 16 yaşındaki genç kız 2 yıldır kendisine musallat olan Aslan'ı kabul etmedi. 2 yılda genç kız korkudan ne balkona çıkabildi ne de okula gidebildiğini aktaran anne Nurcan Karakaş, kızının korkulu rüyası olduğunu kaydetti. 2 yıl evden çıkamayan genç kız çareyi Batman'dan kendisini istemeye gelen başka biri ile bulmak istedi. Aile kendisini istemeye gelen kişiye 2 yıl sözlü kaldıktan sonra evlenme sözünü alır almaz Batman iline alışveriş için çıkan Emine ve annesi yolda haberi alan cani kuzeni tarafından evinin balkonundan ateş ederek aracında saldırıya uğradı. Ağır yaralı halde Dicle Üniversitesi Tıp Fakültesi hastanelerinde tedaviye alınan genç kız 4 Şubat'tan 21 Haziran'a kadar yaşam mücadelesi verdi. Emine, 21 Haziran günü yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Canı kuzeni ise güvenlik güçlerinin yakalanması için başlattığı operasyonda henüz yeri tespit edilmediği öğrenildi. Daha 14 yaşında iken şiddet ve taciz gördü. Anne Nurcan Karakaş, kızının 2 yıldır katil zanlısı tarafından taciz ve şiddet gördüğünü belirterek kızının okuması ve balkona bile çıkmasına engel olduğunu kaydetti. Karakaş, 12 yıldır eşim vefat etti, 7 çocuğum var, kızım daha 14 yaşında iken amcası oğlundan şiddet, taciz ve tehdit görüyordu. Kızım okula gidiyordu, kızıma aşık olmuştu, 7 çocuk babası onun yüzünden okulu bıraktı. Aslan Karakaş kızımın hayatını mahvetti, kızım istemiyordu, 7 çocuk babası olduğu için kendisine, ağabeyimsin seni ağabey gibi sevdim, sağ kaldığım sürece seninle evlenmem, diyordu kızım. Kızım ile alışverişe giderken kızımı silahla vurdu. Kızım 3 kurşun ile ağır yaralandı, 5 aydır yoğun bakımdaydı, sonra vefat etti. Kızımın katilini bulun, kızım öldü, başka gençler ölmesin, anneler ağlamasın. Benim ciğerimi parçaladı gitti, başka annelerin ciğeri parçalanmasın. Katili bulun, Allah rızası için içim biraz rahatlasın. Kızım ölümü hak etmiyordu, okumak istiyordu, bırakmadılar, hayalleri vardı, aldılar. Sonra kızım iyileşmek istiyordu, Aslan Karakaş'ın dayısı ve ablası onu sakladı, çıkarsınlar katili, kızım öldü. Sağ kaldığım sürece onun davasından vazgeçmeyeceğim, dedi. Kurtulmak için başkasıyla evlenmeye karar verdi. Anne Karakaş, kızının evde hapis gibi yaşadığını ve Batman'dan biri tarafından istenilince 2 yıl sözlü kalma şartıyla kızının kurtulması için verdiğini kaydetti. Bunu duyan cani tarafından kurşuna dizilerek ölüme gönderildiğini belirten anne Karakaş, Kızım onun yüzünden bir gün Batman'dan onu istemeye geldiler, o da hayatını yaşayamadığı, balkona bile çıkamadığı ve okul okuyamadığı için evlenmek istedi. Sırf ondan kurtulmak içindi, alışverişe gidip sonrasında söz kesecektik, bize saldırı oldu. Hem söz hem nişan yapacaktık, bize ateş açtı, diye konuştu. Emine'nin teyzesinin eşi Mehmet Emin Bal ise 7 çocuk babası ve hanımı olan bir insan 15 yaşındaki bir kıza böyle bir talepte bulunması ve annenin kabul etmemesi kararı değiştirmediğini aktardı. Bal, bu adam kafasına koymuştu, kendisine verilmesini istiyordu, insanlık ve ahlakta olmayan bir şeyi talep etmesi ve karşılık bulamayınca olay yaşandı, şeklinde konuştu. Bağlar kazandı, gözler son haftada. Bal 4. Bölge 4. Grupta birinciliği yakından ilgilendiren maçta Bağlar Belediyespor, Batman 72 Belediyespor'u 3-2 yenerek rakibinin 3 puan önüne geçti. Bu grubun birincisi 27 Haziran Pazar günü belli olacak. Bölgesel Amatör Futbol Ligi, BAL, 4. Bölge 4. Grupta play-off'a kalacak takım son haftada belli olacak. Final niteliğindeki maçta Bağlar Belediyespor, Batman 72 Belediyespor'u 3-2 yenerek 9 puanla son haftaya lider girdi, Batman ekibi 6 puanda kaldı. Maça hızlı başlayan Bağlar Belediyespor, 5. dakikada Serhat Tarhan ve 15. dakikada Mazlum Kural'ın attığı gollerle 2-0 öne geçti. Daha sonra toparlanan Batman ekibi 43. dakikada Ayetullah Baz ve 61. dakikada Osman Afşin'in kaydettiği gollerle skoru 2-2'ye getirdi. Maçı bırakmayan Bağlar Belediyespor, 79. dakikada Fatih Eringi'nin golüyle bir kez daha öne geçerek sahadan galibiyete ayrıldı. Bu grubun birincisi son haftada belli olacak. Bağlar Belediyespor, son haftayı maç yapmadan bay geçirecek. Batman 72 Belediyespor, 27 Haziran Pazar günü Batman'da Mazıdağı Fosfatspor'u ağırlayacak. Puan eşitliğinde grup birincisi kura ile belli olacak. Batman ekibinin berabere kalması ya da yenilmesi halinde Bağlar Belediyespor grup birincisi olacak. Batman temsilcisinin kazanması durumunda Bağlar Belediyespor ile puanlar eşitlenecek, ikili averajlar eşit olduğu için BAL statüsü gereği iki takım arasında Türkiye Futbol Federasyonu gözetiminde noter huzurunda kura çekilerek grup birincisi belli olacak. İki takım arasında Batman'da oynanan maçı Batman 72 Belediyespor 3-2 ve Diyarbakır'daki maçı da Bağlar Belediyespor 3-2 kazandığı için ikili averaj eşit. Bağlar'ın eğitimdeki umutları sınava hazır. Bağlar Belediyesi'nin, özel eğitim kurumlarının imkanlarını aratmayan koşullarda hizmet veren ücretsiz eğitim merkezinde TYT ve AYT kurslarına katılan 120 öğrenci, bu hafta sonu yapılacak sınavlarda ter dökecek. Öğrencileri ziyaret ederek sınav için başarı dileğinde bulunan Beyoğlu, arzuladığınız neticeleri elde ederek vatana, millete ve ailenize layık noktalara ulaşacağınıza olan inancımız tamdır. Bundan sonraki süreçte de yanınızda olacağız ifadelerini kullandı.
Maddi koşulları elverişli olmayan ailelerin çocuklarından oluşan öğrenciler, pandemi sürecine rağmen huzurlu şekilde sınava hazırlandıklarını belirterek sağladığı imkanlar nedeniyle Başkan Beyoğlu'na teşekkür etti. Maddi imkanı olmayan ailelerin çocuklarına umut olmaya devam. Bağlar Belediyesi'nin atıl durumdan kurtarıp modern teknik imkanlarla donattığı eğitim merkezinde yine belediyenin sağladığı imkanlarla ücretsiz eğitim alarak üniversite sınavlarına hazırlanan öğrencilerin hazırlık maratonu tamamlandı. Gözler cumartesi ve pazar günü yapılacak TYT ve AYT oturumlarına çevrildi. Deneme sınavlarıyla sınav öncesinde son rötuşları yapan öğrenciler, eğitim merkezi yönetimi tarafından hazırlanan çeşitli sosyal aktivitelerle de moral depoluyor. Göreve geldikten sonra yaptığı ilk icraatlardan biri olan eğitim merkezinde öğrencilerle bir araya gelen Bağlar Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu, tek tek ilgilenerek sohbet etti ve sınav için başarı dileğinde bulundu. Mükemmel şartlarda hazırlandık diyerek teşekkür ettiler. Pandemi sürecinin zorluklarına rağmen mükemmele yakın imkanlarla sınava hazırlandıklarını belirten öğrenciler, yöneticilerimiz ve öğretmenlerimiz bizi en iyi şekilde hazırladı. Özel okulları aratmayan, hatta onlarda olmayan mükemmel imkanlarla hazırlandık. Başarılı olmamız için her şey yapıldı. Bundan dolayı hem kendimiz hem ailelerimiz adına size çok teşekkür ediyoruz. Sınavda başarılı olarak hayallerimizi gerçekleştirmek ve sizlerin emeğine bu şekilde güzel cevap vermek istiyoruz, ifadelerini kullandılar. Bu yıl daha büyük başarı bekliyoruz. İlk yıl olmasına rağmen geçen yıl öğrencilerin üniversite sınavlarına rekor düzeyde başarı elde ettiğini belirten Bağlar Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu, bu yıl çok daha büyük başarı yüzdesi beklediklerini söyledi. Söz konusu eğitim ve çocukların geleceği olunca imkanları seferber etmekten kaçınmadıklarını anlatan Beyoğlu, önemli olan sizlerin buraya gelip huzurlu koşullarda sınava hazırlanmasıydı. Şahit olduğunuz üzere her türlü imkanı oluşturduk. Sizler de en güzel şekilde hazırlandınız, emek verdiniz. Sınavda arzuladığınız başarılı sonuçları elde edeceğinize inanıyoruz. Size olan desteğimiz bununla sınırlı olmayacak. Bundan sonraki süreçte de hep sizlerin hem diğer evlatlarımızın yanında olacağınızı bilmenizi istiyorum, dedi. Başkan Beyoğlu'nun çocuk sevgisi, Gönül Buluşmaları adını verdiği mahalle ve ev ziyaretleri kapsamında haftanın her günü ilçede vatandaşlarla bir araya gelerek sorun ve taleplerini dinleyen AK Partili Bağlar Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu, renkli görüntülere sahne olan bu buluşmalarda yaşlılara, hastalara, engellilere ve çocuklara özel önem veriyor. Gittiği her yerde çocukların ilgisiyle karşılaşan Başkan Beyoğlu, kimi zaman oyuncak dağıtarak kimi zaman da çikolata ikram ederek gönüllerini alıyor.
Eşi Dürdane Beyoğlu ve AK Parti Bağlar İlçe Başkanı Ahmet Maruf Demir'in de zaman zaman katıldığı vatandaş buluşmalarında çocuklarla bir araya gelerek moral bulan Başkan Beyoğlu, eğitime önem vermeleri konusunda tembihlerde bulunuyor. Çocukların sevgi gösterileriyle karşılaşan Beyoğlu, "Çocuk mutlu olursa dünya mutlu olur diyoruz. Çocukların yüzündeki tebessüm ve gülümseme bizim için en güzel motivasyondur," diyor. Diyarbakır Havalimanı açılıyor. Askeri ve sivil uçuşlar için ortak kullanılan Diyarbakır Havalimanı'nda pist yenileme çalışmaları tamamlandı. Milli Savunma ve Ulaştırma Bakanlığı koordinasyonunda artan sivil ve askeri uçuşlar nedeniyle meydana gelen bozulmaların onarımı için 24 Mayıs 2021'de tüm uçuşlara kapatılan ana pistteki çalışmalar, planladığı gibi 30 günde bitirildi. Daha önce duyurulduğu gibi sivil uçuşlar 25 Haziran 2021'de başlıyor. Diyarbakır Valiliğinden yapılan açıklamada, çalışmaların hedeflenen süre içerisinde bitirilmesi için destek veren Milli Savunma Bakanlığı, Hava Kuvvetleri Komutanlığı ve emeği geçen herkese teşekkür ederiz, denildi. Diyarbakırspor 3. Lig yolunda ilk engeli aştı. Bal 4. Bölge 3. Grupta deplasmanda Bismil 21 Spor'u son dakika golüyle mağlup ederek grup birinciliğini garantiledi ve play-off'a kaldı. Yeşil Kırmızılı takımın çeyrek finaldeki rakibi Bağlar Belediyespor veya Batman 72 Belediyespor olacak. Diyarbakırspor, 3. Lig yolunda ilk aşamayı başarıyla geçti. 5. hafta maçında Bismil 21 Spor ile deplasmanda karşılaşan Yeşil Kırmızılı takım 3 puana son anlarda uzandı. Hasan Malama'nın 90+6. dakikada attığı golle 1-0 kazanan Diyarbakırspor puanını 13'e çıkararak grup birincisi olup bitime bir hafta kala play-off'a kalmayı garantiledi. Grupta oynanan diğer maçta Çınar Belediyespor, deplasmanda Silvan 21 Spor'u 4-2 mağlup etti. Grupta son hafta maçları 27 Haziran Pazar günü oynanacak. Diyarbakırspor'un play-off çeyrek finaldeki rakibi Bağlar Belediyespor veya Batman 72 Belediyespor olacak.
Kırsal mahallelerin su sorunu sondaj kuyularıyla giderilecek. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, kent merkezi dışında kırsal mahallelerin su sorununu sondaj kuyularıyla gideriyor. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi, DİSKİ, Genel Müdürlüğü, kırsal mahallelerin içme suyu sorununu çözmek amacıyla çalışmalarına devam ediyor. DİSKİ, kırsal mahallelerde içme suyu ihtiyacını karşılamak için jeofizik çalışma yürüterek içme suyu kalitesi yüksek olan yerlerde sondaj kuyusu açıyor. DİSKİ, Yenişehir ilçesine bağlı 500 nüfuslu Güvercinlik Mahallesi'nde yaşanan su sorununu çözmek için sondaj kuyusu açma çalışmalarına 390 metre derinlikte devam ediyor. Yenişehir Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Murat Beşikçi ile DİSKİ Genel Müdürü Fırat Tutşi, sondaj kuyusu çalışmalarını yerinde inceledi. DİSKİ Genel Müdürü Fırat Tutşi, içme ve kullanım suyu ihtiyacını karşılayacak yeni sondaj kuyularının zorlu çalışmalar sonucunda yapıldığını söyledi.
Projenin 28 kırsal mahalleyi kapsadığını belirten Tutşi, yeni sondaj kuyuları sayesinde kapasite artırımı sağlayacaklarını ifade etti. Tutşi, sondaj kuyularıyla merkez ve ilçelerde su sıkıntısı yaşayan mahallelerin ihtiyaçlarını büyük ölçüde gidermiş olacaklarını sözlerine ekledi. DİSKİ tarafından 28 kırsal mahallede yürütülen sondaj kuyusu projesi, 3,6 milyon liraya mal olacak. Konukevi Kız Yurdu öğrencilerine moral gezisi. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Konukevi Kız Yurdu öğrencileri, YKS öncesi kentin tarihi ve kutsal mekanlarını gezerek stres attı. Gençlik ve Spor Hizmetleri Daire Başkanlığı bünyesinde bu yıl faaliyete başlayan Konukevi Kız Yurdu öğrencileri, zorlu bir çalışma sürecinin ardından bu hafta sonu yapılacak YKS'ye hazırlıklarını tamamladı. Büyükşehir Belediyesi, 2020 ila 2021 eğitim öğretim dönemi boyunca ücretsiz barınma ve eğitim hizmetleri sunduğu kız öğrencilerin, YKS sınavı öncesi stres atmalarını sağlamak amacıyla moral gezisi düzenledi. Kentin kutsal mekanlarından 27 Sahabe Türbesi ve Hazreti Süleyman Camii'ne yapılan gezide, öğrenciler mekanlarla ilgili bilgi aldı ve dua etti. Gençlik ve Spor Hizmetleri Daire Başkanlığı, gezi sonunda kız öğrencilere çeşitli ikramlarda bulundu.
Kulplu üreticisinin gözü gibi baktığı kulp sarımsağında hasat başladı. Diyarbakır'ın Kulp ilçesinin bazı kırsal mahallelerinde üretilen, rengi ve tadıyla diğer çeşitlerden ayrılan kulp sarımsağında hasat mevsimi başladı. Özellikle Kulp ilçesinin Uzunova, Zeyrek, Elmalı, Çağlayan ve Karpuzlu mahallelerinde yetişen ve Şubat ayı sonunda dikimi gerçekleşen sarımsağın hasadı başladı. Uzunova mahallesindeki sarımsak üreticilerinden Atilla Öztürk, geçen yıl sarımsağın üreticinin yüzünü güldürdüğünü, bu yılda yine aynı fiyatlardan satabilmeyi umut ettiklerini ifade etti. Öztürk, Kulp ilçesinin bazı köylerinde sarımsak yetişmekte, bu köylerden biri de bizim köydür. Köyümüzde ekmiş olduğumuz sarımsağın hasadına başladık. Sarımsağımızın kalitesi çok güzel ama pek tanınmadığı için bilinmiyor. Bizim ürettiğimiz sarımsak, bölgemizde satılan sarımsakta rengi ve tadıyla farklılığını hemen göstermektedir. Özellikle süzlek yapıya sahip toprakta yetişen, kendine özgü beyazlığı, tatlı olmasıyla ön plana çıkmaktadır, dedi. Saraç ailesinin dramı yürek burkuyor. Diyarbakır'ın Kayapınar ilçesinde derme çatma bir evde yaşayan 5 çocuk babası Ayhan Saraç, ailesiyle birlikte yaşam mücadelesi veriyor. Baba Saraç, ailesini geçindirmek için eskicilik yaptığını ve bu işi yaparken kullandığı tekerlekli tablanın çalınmasıyla ortada kaldığını söyledi. İddiaya göre, Ayhan Saraç'ın eşi Aynur Saraç, geçtiğimiz yıllarda sezaryenle bir çocuk dünyaya getirdi. Doğum sırasında çocuğunun kafası kesilerek hayatını kaybederken Aynur Saraç da felç geçirdi. Baba Ayhan Saraç bütün varlığını eşinin tedavisine harcadı. Elinde avucunda bir şey kalmayan Baba Saraç, ailesi ile birlikte derme çatma evde hayata tutunmaya çalışıyor.
Kayapınar ilçesi Huzurevleri Mahallesi derme çatma bir evde oturan ve hurdacılıkla geçimini sağladığını belirten Saraç, "Hurdacılık yaparak geçim yapmaya çalışıyorum. Hurdacılık yaptığım tekerlekli tablam çalındı. Evime ekmek götürdüğüm teknem gitti gideli perişanım. Eşim felçli ve hem eşime hem çocuklarıma bakıyorum," dedi. Sarı Sıcak, sanatseverlerin beğenisini kazandı. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, sanatçı, eğitmen ve öğrenci çalışmalarının yer aldığı Sarı Sıcak Karma Resim Sergisi sanatseverlerin beğenisini kazandı. Büyükşehir Belediyesi'nin, hobi ve meslek edindirme amaçlı Kent Konservatuarı Görsel Sanatlar Atölyesi bünyesinde açtığı kursta sanatçı, eğitmen ve öğrencilerin çalışmalarının bir arada toplandığı Sarı Sıcak Karma Resim Sergisi vatandaşlarla buluştu. Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanlığı'nın Sazım Sözüm İki Gözüm, Haziran Kültür Sanat Etkinlik Takvimi kapsamında, 6 aylık kurs eğitimi süresince sulu boya, yağlı boya ve kuru boya teknikleriyle üretilen eserler Sümerpark Diyarbakır Sanat Galerisi'nde 30 Haziran'a kadar ziyaretçilere açık olacak. İçkale'deki kazı ve restorasyonlarda 3 burcun kapısı ortaya çıkarıldı. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nce yürütülen restorasyon çalışmaları kapsamında Amida Höyük'ün batı tarafında yapılan kazılarda İçkale'deki 3 burcun kapısı ortaya çıkarıldı. Büyükşehir Belediyesi'nin, UNESCO Dünya Kültür Mirası listesinde yer alan Diyarbakır Kalesi'ni gelecek nesillere taşımak amacıyla geçen yıl, "Surlarda Diriliş Başlıyor" mottosuyla hayata geçirdiği kapsamlı çalışmalar sürüyor. Ocak ayında, İç Kale'de 11'i iç ve ikisi dış kale burcu olmak üzere 13 burç, Amida Höyük'ün çevresindeki istinat duvarının restorasyonuyla 11.000 metrekarelik alanda çevre düzenlemesi çalışması başlatıldı. İç kaledeki yapılan kazı çalışmalarında yaklaşık 2 metre toprak altında kalan sur duvarlarının zeminine inildi. Böylece daha önce önündeki toprak dolgudan dolayı kullanılamayan ve burçların alt katlarındaki mekanlarla bağlantı sağlayan 3 yeni burç kapısı tamamen ortaya çıkarıldı. İç kale surları bütün ihtişamıyla ortaya çıkarılmış olacak. Kazı Başkanı Dicle Üniversitesi Eğitim Fakültesi Öğretim Üyesi Profesör Doktor İrfan Yıldız, Büyükşehir Belediyesi'nin, surların dirilişi mottosuyla başlattığı restorasyon çalışmaları kapsamında desteklediği Amida Höyük ve İçkale surlarında kazı çalışmalarının devam ettiğini söyledi.
Diyarbakır'ın kalbi konumunda olan ve sürekli yönetim merkezinin görev alanı Amida Höyük'te bu dönemde yapılan kazı çalışmalarında Roma Kral Yolu'nun ortaya çıkartıldığını belirten Yıldız, Roma Kral Yolu'nda kazı çalışmalarının hala devam ettiğini ifade etti. Yıldız, şöyle konuştu.
Surların dirilişi motosuyla Diyarbakır'da başlayan sur çalışmaları kapsamında Diyarbakır İşkale surlarının da restorasyon çalışmaları Büyükşehir Belediye Başkanlığı tarafından yapılmaya devam ediliyor. Bu çalışmalar kapsamında Diyarbakır'ın kalbi konumunda olan ve sürekli yönetim merkezi görevini yapan Amida Höyük'ün etrafında da çalışmalar devam ediyor. Amida Höyük'ün batısıyla surların arasında kalan kısımda, İşkale'nin bu kısmında yapılan kazı çalışmalarında şimdiye kadar Roma yolu ortaya çıkartıldı. Roma yolunun ortaya çıkartılmasına devam ediliyor. Bunun yanında burada yapılan çalışmanın bir diğer önemi de İşkale surları bütün ihtişamıyla ortaya çıkartılıyor. Şimdiye kadar yaptığımız çalışmada bu bulunduğumuz alanda yaklaşık 2,5 metrelik toprak dolgu alındı. Surların başlangıç seviyesine, yani temelin bittiği, surların yükselmeye başladığı seviyeye kadar inildi. Oralar tamamıyla ortaya çıkartıldı ve çıkartılmaya da devam ediliyor. Muhtemelen 1-2 ay içerisinde bu çalışmalar bitecek. Bu çalışmaların bitmesiyle beraber İşkale surları bütün ihtişamıyla ortaya çıkarılmış olacak. Burçların bütün kapıları, alt kattaki burçların bütün kapıları açılmış olacak. Aynı zamanda Fetih Kapısı'ndan Saray Kapı'ya kadar da surları takip eden yönden bir kültür yolu da açılmış olacak. Ya belki de burada yapılan çalışmalarla yaklaşık 100-200 yıldır bulunan toprak dolgu tamamıyla kaldırılmış olacak. Kültür ve Turizm Bakanlığı ile Dicle Üniversitesi'nin işbirliğiyle yürütülen Amida Höyük Artuklu Sarayı kazısının bu yılki çalışmaları Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin sağladığı işçi desteğiyle devam etmektedir. Alanda kazı yapan bütün işçi desteği Büyükşehir Belediyesi Başkanlığı tarafından proje kapsamında sağlanmaktadır. Ve buradaki kazılar da bu surların etrafının açılması, yine kuzey tarafında da devam edecek kazılar tamamıyla Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı destekle sağlanmaktadır.
Surlarda restorasyon çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Büyükşehir Belediyesi, geçen yıl 10 Ağustos'ta en görkemli burçlar olan Ulubeden, Yedi Kardeş, Selçuklu ve Nur burçlarının bulunduğu 6 burçta restorasyon çalışması başlattı.
Benusen Mahallesi'nde onarımı yapılan burçlara bitişik ve görüntüsünü olumsuz etkileyen 300'e yakın bağımsız yapı kamulaştırılarak surların dış kısmındaki koruma bandında 25.000 metrekarelik alan ortaya çıkarıldı. Ocak ayında 11'i iç kale ve ikisi dış kale burcu olmak üzere 13 burçta, Amida Höyüğün çevresindeki istinat duvarı ile 11.000 metrekarelik alanda çevre düzenlemesinin de yer aldığı restorasyon çalışmaları hayata geçirildi. Mayıs'ta Dağkapı, tek beden ile 7 ve 8 nolu burçları ile Diyarbakır Kalesi'nin ayakta duran 98 burcun 24'ü restorasyon çalışmalarına dahil edildi.
Çapalarınızı alın. O rampayı çıkarın, çıkarın rampayı çıkarın.